Arkadaşlar Belfast kovanını açtım. Şimdi size durumu göstereceğim. Bakın. Ballar. Stoğu var. Stok var. Stok var. Ve bal stoğu var. Ama pekine yok. Kovanda arı yok. Ve sadece kovanda ne var arkadaşlar? Canlı olan bir tek ana arı var. Böyle bir durum başına gelen var mı daha önce? Ana arıyı kafese aldım arkadaşlar. Bir tek bu sağlam kalmış. Böyle bir şey daha önce yaşayan oldu mu? Yani benim ilk deneyimim ama e, ne bileyim, şaşırdım açıkça doğrusu. Kovanda bir tane arı kalmamış. Sadece ana arı geziyor çıtaların üstünde. Bugün de bakmasam muhtemelen ölürdü diye düşünüyorum. Acaba kaç gündür böyle? Aç olarak kaç gün yaşayabilir tahmini arkadaşlar, merak ettim. Şu an gerçi bunun içine yavru arı koyacağım ama bakalım. Evet arkadaşlar. Çok büyük bir koloniden durum bu. Çıtalar dolu, ballı, ağır. Sizce bu duruma niye geldi arkadaşlar? Kekini de koyalım. Kapağını da kapatıyoruz. Belfast'ın sonu arkadaşlar.